Merhaba arkadaşlar. Şimdi size yeni miniş için video çekmek yarayacak iki ev tanıtacağım. Öncelikle üstteki evimizden başlayalım. Burada üç oda var. Birisini orada bir dükkan yapacağım. Burada şöyle boşluklar açtık. Bu burada durup kağıttan oyuncaklarımızla öğretmencilik yapacak. Burası reyon koymak için bir alışveriş merkezi olacak. Şuraya geldiğimizde bu Minka Mark'ın ve Bilse Koars'ın buradaki evi olacak. Bu Minka Mark'ın şu anki evi. Burada boşluklar yok. Hep oda. Şurayı banyo yapmayı düşünüyorum. <clears throat> Buralarda normal bildiğimiz odalar olacak. Şu evimize geçtiğimizde şu kapılarını kartondan kestik ve şu şekilde duruyor. Camlar da aynı şekilde. Sonrasında şurada eşyalarımı yerleştirebilmem için normal bir karton vardı. Fakat biz şuradan bazı kartonları çıkartıp buraya bantla yapıştırdık ve şöyle camlarını açıp eşyalarımızı yerleştirip güzelce oynayabileceğim. Buralarda camlar var yine. <clears throat> Arka tarafta da bir kapı var. O da açılıyor. Ama ben daha çok şu açık olan taraflardan yapacağım. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Başka bir miniş videosunda görüşmek üzere. İyi günler.